Azalarımız hazır, destek ekibimiz de hazır. Destek ekibimiz profesyonel insanlardan. Yönetimde olan 3 tane abimiz var. Bir kardeşim daha önce muhtarlık yapmış, bir dönemde bir oyla kaybetmiş. Diğer iki tanesi de iki dönem muhtar adayı.
Kimdi o bir oyla kaybeden muhtar?
Abdülkerim Kandal.
Abdülkerim Bey aday.
Evet.
Aday oldu. Bir oyla kaybetmişti. Şimdi sizinle beraber aynı ekipte.
Tabii. Saray Mahallesi'nde bir oyla kaybetti. Şimdi kendisi bize dedi ki abi bu muhtarlık halk seni istiyor. STK'lar seni istiyor. Kendisini açıklayacaktı. Daha sonra geri çekildi. Bize destek verdi. Bizimle yürüyeceğiz inşallah.
Kendisine de selam olsun buradan o zaman.
Aleykümselam. Nasip olursa yetişebilirse katılacak.
İnşallah. Şimdi ben muhtarlık deyince aklıma birçok şey geliyor ama benim için en önemli şey muhtarlık binası. Şimdi ben muhtarlık binasına daha önce geldim.
Evet.
Üç katlı güzel de bir binamız var aslında. Fakat işlevsel kullanılmadığını düşünüyorum. Daha işlevsel olabileceğini düşünüyorum. Sizin binayla veya muhtarlık faaliyetlerinin dışında zaten muhtarlar İnkılap Mahallesi'ne hizmet ediyor. Muhtarlık binasında düşündüğünüz ve çevrede olmasını düşündüğünüz tesis olabilir, başka bir şey olabilir. Herhangi bir projeniz var mı? Bina bazında söylüyorum.
Tabii bina bazında projemiz var.
Muhtarlık binasından başlayalım önce.
Şimdi İnkılap Mahallesi eskiden ufak bir mahalleydi ama şu an 24 bin seçmeni var. Büyüdü. Saray Mahallesi de bize bağlandı.
Ama nüfusu 40 bine yakın, yanlış mıyım?
Tabii 45 bin falan.
Nüfusu var.
Tabii 45 bini
Yani Anadolu'da bir il yani. Bir belediye başkanı vekil seçiyoruz.
il. Anadolu. Ben Bayburtluyum. Bayburt'tan büyük bir il.
Yani.
Yani Bayburt'tan, Tunceli'den büyük bir il. Şöyle söyleyeyim, Saray Mahallesi bize bağlandı, İnkılap Mahallesi. Saray Mahallesi'nde bir muhtarlığımız var. Belediyemizle konuşarak o muhtarlığı değerlendireceğiz. İnkılap Mahallesi'ndeki şu an mevcut muhtarlığımızın 3 katlı oluşu bizi mutlu ediyor. En orta katını muhtarlık kullanıyor. Biz kullanacağız nasip olursa. Üst katımızı ben nasip olursa İnkılap Mahallesi'nde şu eksiği gördüm. İnsanların her kültürden burada insan yaşıyor. Bunların dernekleri